Selam arkadaşlar. Yine bir horary sorusuyla karşınızdayım. İş teklifi alacak mıyım? Danışan bir yerden bir iş teklifi bekliyordu. Gelip gelmeyeceğini sormuştu. Bu arada en son yaptığım paylaşıma benzer göstergeler oldu. Her defasında haritanın bir bütün olduğunu söylüyoruz. Bütün bakarak karar veriyoruz. Dolayısıyla onda olumsuz çıkmıştı. Bunda nasıl olumlu çıktı diye onu da göstermek istedim. Her zamanki gibi ASC derecesi benim için çok çok önemli. Burada güzel bir derece çıktı. Başlangıç ya da kriz bir şey çıkmadı. Bu arada yay danışan da yurt dışında. Bunu gösteriyor bir yandan. Diğer taraftan Jüpiter 8. evde. 8. ev normalde sevdiğimiz bir ev değildir ama danışana şeyi sordum. İşle ilgili ne iş olabilir diye. 8. ev konusuyla ilgili bir işse o zaman bizim için iyi anlama gelir. Aynı zamanda 6. eve baktım hangi iş olabilir diye. Bu 6. evdeki Uranüs ikizlerde bana şeyi gösterdi. Böyle kablolar, iletişimle ilgili. O tarz bir şey olabilir mi diye sordum. Evet, 8. evde e, yerin altına kabloları yerleştirmek gibi o tarz bir işmiş. Dolayısıyla burada ASC yöneticisinin 8. evde olması rahatsızlık vermedi. Diğer taraftan Jüpiter'in yanında Venüs var. Venüs nereden geliyor? Yine 6. evden geliyor. Sanki böyle iş ondaymış gibi gördüm. Venüs de yengeçte fena değil. Diğer taraftan olayın gidişatı ve aynı zamanda kişiyi de gösteren aya bakıyoruz. Ay balıkta. Bu arada danışanın kendi haritasında da ayı balık burcunda. Ay 3. evde 3 derecede sanki böyle anlaşmalarla ilgili 3-8 vurgusu yine anlaşmalarla ilgili, bu da bana olumlu gibi geldi. Sonra ayın ilk açısına baktığımda da Venüs'e üçgen açı yapıyor. Venüs dediğim gibi yengeçte fena değil. Asalet olarak da şeyde Ay balıkta da öyle. Üçgen açı bu bana olumlu üçgen açı yaptı. Çünkü kişi işin göstergesine doğru gidiyor. Aynı zamanda işin göstergesi olan Venüs kişinin yanında. Dolayısıyla olumlu cevap verdim. Evet, teklif alabilirsin dedim ki kısa bir süre sonra teklif aldı. Hatta Ağustos'ta bakmışız. Ekim başında falan işe başladı. Böyle olumlu sonuçları paylaşmak ekstra güzel oluyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.